Temmuz ayının son günü, son pazarından hepinize günaydın. Bugün çocuklara da özel aquası olan ya da aqua'da çocuk tarafı, farklı yaşlarda çocuk tarafıyla da e, cezbedici olan her şeyi dahil otelleri getirdim biraz sonra. Ağustos ayında dün de anlatmaya gayret ettiğim gibi gerçekten artık yer bulmak imkansız olmaya başladı. Öğrendiğim kadarıyla okulların açıldığı tarih on iki Eylül'müş. Dolayısıyla ben bugünkü programda okullar açılmadan hemen o son hafta o fırsatı değerlendirirsek nasıl fiyatlar, ne yakalarız çocuklarla beraber ona bakmaya çalıştım. Tarihlerim beş on Eylül arası. Peki ben bu fiyatlara ne zaman baktım? Bugün günlerden pazar, çarşamba günü kontrol ettiğim fiyatlar bunlar. Yani beş gün önce baktığım fiyatlar. Değişiklik olmuş mudur? Çok zannetmiyorum ama yer kalmamış olabilir. Çünkü yer, yerler bu ara çok hızlı tükeniyor. beş on Eylül tarihleri arasındaki fiyatlara geçen çarşamba baktım ve bu pazar sizlere getirdim. Club Aqua Plaza ile başlayacağız. Okurcalara gideceğiz. Alanya'ya. Bu oteli daha önce de anlatmıştım. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, derin bir denizi var. Buraya dikkat. Ama havuz ve aqua parkları, özellikle çocuklar için olanları, hem belirli bir yaşın altındaki küçük çocuklar için hem de gençler için farklı farklı çok çeşitli havuz ve aqua alternatifleri var. O yüzden seçtim. Fiyatı da göreceli olarak tabii, yani neye göre? Göreceli olarak makul bir seviyede on bir bin yedi yüz lira. beş on Eylül arası beş gece, iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil on bir bin yedi yüz lira. İlk otel çocuk akualarıyla o öne çıkan ilk otel Club Aqua Plaza, Okurcalar, Alanya.
İkinci otel için Kiriş tarafına gideceğiz. Kemer'e P, P G S Kiriş Resort Kiriş Kemer'de. Bu otel e, plajı kum çakıl, denizi taş. Buraya dikkat, Kemer'de bazı denizler taşlıktır. Kademeli derinleşiyor ama olağanüstü, çok keyifli gerçekten havuz ve akuaları var. Birden fazla yaş kategorisi için farklı farklı şeyler var. O yüzden seçenekler olabilir. Fiyatı da on dört bin iki yüz lira. Tarihlerimizi bir daha hatırlatayım. beş on Eylül arası. Buyurun şimdi Kiriş Resort'a P, P G S'ye bir bakalım birlikte. Şimdi Side'ye gideceğiz. Side'de Club Felicia Village diye çok keyifli bir otel var. Bu oteli ilk kez anlatıyorum bir buçuk yıllık programımda. Güzel bir fiyat, yani güzel bir fiyat derken göreceli olarak eh fena olmayan bir şey yakaladım çünkü daha yüksek oluyordu fiyatı. Denizi kum çakıl, plajı kum çakıl, kademeli derinleşiyor. Çok çeşitli havuzları ve aqua imkanları var. on beş bin iki yüz lira. Buyurun efendim. Şimdi Side'ye gidiyoruz. Club Felicia Village.
Fethiye'ye böyle Ölüdeniz'in sırtlarına doğru çıktığımızda orada Orka Sun Life Resort diye şahane bir otel var. Çok beğeniyorum. Bir kere nefis bir manzarası var. Böyle baktığınızda Ölüdeniz'i ayağınızın altında hissediyorsunuz. O da gerçekten doyumsuz bir manzaradır. Bu otelin denizi kum çakıl, plajı kum çakıl, kademeli derinleşen de bir denizi var. Plaja iki kilometre mesafede, biraz böyle sırtta duruyor ve plaja servisi var. O iki kilometreyi servisle gidip gelebiliyorsunuz ama içinde nefis aqua ve havuz olanakları var. Çocuklar için, gençler için. Fiyatı on altı bin altı yüz elli Türk Lirası. beş on Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arası beş gece, toplam fiyat her şey dahil. Buyurun Fethiye'ye, Ölüdeniz'e gidelim. Orka Sun Life Resort.
Şimdi Antalya'ya en yakın turizm bölgesine Lara Kundu'ya gideceğiz ve Aska Lara Resort and Spa'ya e, uğrayacağız birlikte. Denizi kum, plajı kum, kademeli derinleşiyor. Çok güzel bir denizi var Kundu'nun gerçekten. Ve en önemli tarafı cumhuriyet gibi, kendi içinde bir cumhuriyet gibi bir böyle su bölgesi var ya da havuzlar, kaydıraklar bölgesi var. Her yaşta çocuğa ve gence hitap edecek alternatifleri var. on yedi bin sekiz yüz lira beş on Eylül arasındaki fiyatı. İki yetişkin, bir tane de on iki yaşına kadar çocuk dahil bu fiyata on yedi bin sekiz yüz lira. Bu bölümün en pahalı oteli ama gerçekten bir cumhuriyete sahip kendi içinde, su cumhuriyeti gibi bir şey. Harika bir otel Aska Lara Resort and Spa. Kundu, Antalya. Buyurun.
Temmuz'un son gününde size çocuklara da, farklı yaşlardaki çocuklara da uygun havuz ve aquaparklı oteller getirdim. Çok yeni bir izleyenim çocuklara özel video çeker misiniz demişti. Ben bu kanalda çocuklarla ilgili birçok video çektim. Onları geçmişe dönüp bulabilirsiniz. Onlar var. Ama bu da son bölüm olsun. otuz bir Temmuz bölümü olsun. En günceli bu. Şimdi çarşambaya kadar huzurlarınıza ayrılıyorum. Çarşamba günü yeni bir bölümde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu işareti esirgemeyin. Bir de yorum yapın. Ben de cevap vereyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.